Son günlerde Çin'in çeşitli bölgelerinde gözlemlenen gizemli bir olay dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. Uydu görüntülerinde binlerce evin çatılarının ansızın mavi bir kaplamayla örtüldüğü fark edildi. Peki bu sıra dışı durumun ardında ne var? Bazı uzmanlar bunun gelişmiş bir savunma sistemi olabileceğini öne sürüyor. Zira son dönemde Çin ile bazı küresel güçler arasında artan gerilim yeni nesil saldırı teknolojileri hakkındaki spekülasyonları da beraberinde getirdi. Mavi kaplamaların özellikle yüksek enerjili lazer veya elektromanyetik saldırılara karşı bir önlem olduğu iddia ediliyor. Gizli askeri projelerle ilgili sızdırılan belgeler, bazı devletlerin düşman hedeflerini etkisiz hale getirmek için lazer tabanlı saldırı sistemleri üzerinde çalıştığını gösteriyor. Eğer bu iddialar doğruysa Çin'in bu durumu önceden fark edip bir tür koruyucu teknolojiyle tedbir aldığı anlamına gelebilir. Yerel halktan bazı kişiler bu kaplamaların gece belirli bir ışık altında farklı renklere büründüğünü ve tuhaf parlamalar yaptığını bildirdi. Bazıları bunun basit bir yansıtıcı özellik olduğunu düşünse de bazıları çok daha büyük bir olayın başlangıcına tanıklık ettiğimize inanıyor. Çin yönetimi konuyla ilgili resmi bir açıklama yapmazken küresel istihbarat çevreleri bu durumu yakından takip ediyor. Mavi çatıların ardındaki gerçek ne? Yeni bir tür savaşın eşiğinde miyiz? Yoksa bu sadece büyük bir deneyin bir parçası mı? Gerçekler ortaya çıkana kadar bu gizem tüm dünyayı meşgul etmeye devam edecek. Bir şey kesin. Gökyüzüne her baktığımızda artık yalnızca bulutları değil, daha büyük bir bilinmezi de görüyoruz. Bu tür esrarengiz olayları takip etmeye devam edeceğiz. Daha fazla gizem, komplo teorisi ve araştırma için Harita Dışında kanalımıza abone olmayı unutmayın.